Elinize sağlık.
Nerede var?
Industry bir de Factory.
Industry nerede lan?
Bak işaret attım.
3 tane şey var kanka.
Üstü 3 tane var.
Üçünde 3.
Ben şunu alıyoruz aynen.
Kanka ne 3'ü 4 4 5.
Oraya.
Alo.
Çok
Emre nerede? Geldi mi?
Tamam. Emre yok galiba.
Emre.
ben şunu aldım.
Tamam.
Bak
Kanka bir
Tamam.
Atlayın atlayın.
adamlar diyor.
kişi insin.
Ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum.
Al oradaki görevi, ben havadayım.
Hadi bakalım.
Lan çatıdaymış, çatıdaymış.
<clears throat>
Şayse.
İndim ben. Çatıda değil lan. Bir altta.
O değil, o değil. Diğeri Emre. Sen al onu çavuş.
Ben alıyorum.
Tamam ikiniz alın. Bunu ben alıyorum.
Hasan, Oğuz görevi al yanındaki.
Tamam, pardon gidiyorum.
Ben diğer scav'i almaya gidiyorum.
Alın kanka görevi.
Sniper çekiyorlar.
Altında 3 kişi var.
100K'nın altında para yaparsak sıçtık beyler. Söyleyeyim.
Al kanka görevi. Benim altında 3 kişi vardı.
Geleyim. Geldim.
Ben gidiyorum üçüncüye doğru gidelim.
Gelin bak beraber şimdi.
Geldim.
Ben diğer scav'e gidiyorum.
Aa bana atıyor lan.
Dolar çekebiliriz.
Adam var lan bir yerde.
Önümüze işte pembenin oradaydı. Aa burada da var. O da yattı.
Tamam gelin markete. Arkaya.
Geliyor.
Yukarı çık yukarı. Bak bu tarafa gelin. Seri.
Helikopterin oradaki mi?
Yo, yo, bu yukarıdaki prizine yakın.
Tamam. Tamam.
Görev de burada zaten.
Ve ondan sonra öbür iki görevi de yapacağız.
Görevi açmıyorum. Görevi açmıyorum. Adam iniyor salak. İçeri girdi. Parayı attım.
Al parayı, al.
Niye atmadı parayı?
Parayı atmadı.
Ben yaptım.
Bekle bekle açma.
Bekle. Açma. Çek çek çek.
Tamam. Bak salayım armor.
Hayır hayır.
Mermi.
Direkt sonra şu göreve gidiyoruz.
Hayır hayır hayır.
Sonra şuradaki göreve gidiyoruz.
Yok yok.
Payout'u perkünüzü alın. Açıyorum.
Aç.
Aç.
Aç, ben diğer göreve gidiyorum.
Tamam 20K.
Diğer görevi al.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Gidiyorum.
Adam indi.
Ben görev almaya gidiyorum.
Siktir et. Full odak görev olsun.
Çavuş Beyler shop'un orada adam var.
Beraber beraber. Full görevleri beraber.
Shop'un orada.
Çatıda çatıda çatıda.
Nerede görev?
Atlama atlama.
Aldım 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 aldım.
Çatıdaki bak, çatıda.
Bir tane daha çatıya verdi. Bir tane daha çatıya verdi.
Adam indi.
Gidiyorum.
Adamlara uğraşmayın.
Adamları boş ver.
Adamlara uğraşmayın. Çavuşu takip et Hasan Hasan. Çavuşu takip et sadece.
Adam içeride, içeride çavuş. Kırdım.
Bir tane daha var.
Ananı sikeyim.
Tamam bitti.
Tamam.
Görevi şeye verdi.
Görevi bitirdik mi? Göreve gidelim. Görevi al,
Kanka önüm dolu.
Bitmeye git.
görevi al.
Çıkamadım, önüm dolu.
Geliyoruz, geliyoruz. Ben geliyorum.
Geliyoruz hep beraber hep beraber hep beraber.
Raiden çatısından atıyor ipini.
Bizim sonra şuradaki görevi almamız lazım.
Şurada da biri var abi pembede.
All squad members are in the safe zone.
Ben alıyorum bunu.
Git git geldim.
Al görevi kanka.
Açtım.
Yukarıda bu ipne.
Tamam. Ha, şurada görev var beyler. Burada var.
Tamam.
Git git.
O 48 saniyemiz var ama. Şey nerede? Nük nerede? Nük görevi nerede?
Nük görevi burada.
Kanka Factory.
Şeyde içeride içeride. Burada içeride de var. Alayım mı nükü?
Al al.
Kanka nük alabilirsin çünkü 30 saniye var, kapanıyor.
39.000.
30 saniye, 30 saniye.
Ben almıyorum görevi.
Oo, aldım.
Biriniz görev nükü alsın. Tamam. Adamlar burada. Şunları temizlememiz lazım.
Secure and deliver the radioactive materials.
Gelin buraya.
Then I'll point you to the bomb site.
Bunlardan para çıkar.
Racking up points will keep things moving.
Bir dakika geldim.
Geldim çavuşa.
Ben geleceğim size. Ben burada kutuları hemen bir
Bir kırık bir şey.
Use your
Burada, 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 burada.
Lan.
enemies dropping it.
Yatırdım bunu.
Abi adam.
From that squad.
Konuşturuyorum.
Hunt them down.
Son adam bu, son adam.
Biri daha geldi bana.
Hepsini konuş.
Lan geldi, öleceğim. Bunu da konuşturuyorum.
Sorgula.
XP multiplier deployed.
Bir daha geldi.
Down. Marking the rest of them.
Arkama arkama vur vur vur.
Confirmed.
Konuş konuş bitirme.
Wipe oldum mu? Oğlum bitirdiniz mi?
Aşağı var, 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 var.
Geliyorlar.
Altta da var.
Kırık. One shot.
Düşük düşük düşük.
Arkadan bakıyorlar. Konuştur. Ben konu.
Hadi be. Team wipe oldu.
7 dakika sağdan bakıyor, soldan bakıyor.
Lopez'e. İçeri dolu.
Çatta yük.
Sandık açın. Adam var.
Good kill.
Adam
Kırık.
Marking the rest of that squad on your tac map.
altımızda bir yerde.
Go get hunting.
Baygını var.
Buldum adamı.
Enemies are dropping.
Şurada, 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 şurada.
Konuşturuyorum.
Ölmeyin abi ölmeyin.
Adamlar rushlıyor bunlar. Rush yapıyor bize.
Oğlum ben mortara düştüm ya. Burada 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 burada.
Ananı sikeyim.
Adamlar rush yapıyor, rush yapıyor.
Ananı sikeyim. Kanka basıyorlar.
Kaldır sen.
Nasıl kaldırayım, dibimde adam var kanka.
19 level adam böyle oynayamaz kanka.
35 saniye, 8 saniye.
Yine ayrıldık anasını siktimin yerinde ya.
Zor ya. Çok zor ya.
Your squad mates redeploying. Well done. You got gas moving in.
Beyler kutular gelmiş ya. Şey yapıyorum ben. O şeyleri açmaya gidiyorum.
Tamam üstümde adam var.
Ben kaçıyorum o zaman buradan.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Nerede o kutular?
Enemy UAV overhead.
Havada görmüştüm bro.
Your squad made it to the safe zone.
Karşıda bak.
O zaman çatışmayın kanka. Parayı topla bak ya. İple kanka.
Siz shop'a gidin, ben oraya gidiyorum açmaya.
Geliyor.
Visual on the enemy.
Daha 43 saniye var. 50 saniye var.
Mor kim, mor kim? Bak mor tehlikede şu an.
Kanka 3 kişi var aşağıda, birini yatırdım.
Bana sıkıyor oğlum. Bilmem neyle sıkıyor ya.
Oğlum şunlar sıkıntı, şunlar. Bunları biz temizlemeden
Double XP activated.
Armorum yok ha.
Al al.
Eyvallah.
İpe gel, ipe gel, ipe gel, ipe gel.
Geliyorum.
Ben ipleyip size geliyorum.
Oh. Gelme bize, gelme.
Beni dövüyorlar. Kırdı, yatıracak birazdan. Kaçtım.
Ben de kaçtım.
Buradan çıkalım kanka.
Beni yatırdı. İp. Abi bunlar no aim. Adamların isme bak ya.
Enemy soldier incoming. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Parası gel, paranızı yatırın kanka.
Kill confirmed. The rest of them.
Rap'in yanındaki şopa geldim.
Adam var, shop'ta adam var.
İmkansız abi.
Squad on your tac map.
İmkansız.
Get hunting.
Allah'ım be, ben gizlice çekiyorum.
Kaç saniye kaldı?
Daha çok var. Daha
Kanka 150 bin lira yapmamız lazım kişi başı.
Tamam bitti bitti bitti, almadı almadı.
En az.
Abi o bir takım ben bilmiyorum, temizler onlar, ben size diyeyim de.
All right, beryllium delivered. Tac map will have the coordinates. Get ready. Resurgence window's about to close.
Ne görev yeri geldi.
Enemies dropping into the AO.
Ananı sikeyim, bir kişi daha var ya. Kanka hemen merdivenden çıktı.
Yok abi G kanka G.
Duyuyorum duyuyorum. Sen sürün.
Görev bekliyoruz değil mi? Bitti mi?
Görev geldi.
Kasaya açın, kasaya açın. Geldi geldi.
Al.
Mal geldi.
Ananı sikeyim, yapıştırdı bana lan.
Adam geldi görev.
Açmaya.
Kanka izliyor mu bu amına koyayım ya?
Aç elemental elemental.
Beryllium's locked down. Neptunium inbound. Heads up, your location's
İzliyor kanka bu.
Bro adam iniyor, adam iniyor, adam iniyor çavuş.
being broadcast. Stay frosty out there.
Mümkünatı yok kanka.
10 dakikada diğeri.
Lazım biz bunu.
Kanka para kasacağız diyor ya sabahtan beri.
Bak.
Kastık ya bro, kastık ya ama görev geliyor, şey geliyor, gaz geliyor da.
Kanka.
Only 25 left. Keep up the good work.
Yukarıdan çekiyorlar ya.
Beni de aldı. Yine mi aynı takım lan bunlar?
Hostile Mosquitoid online.
Yatırdım onu.
Geldi geldi geldi. Bak.
Down. Marking the rest of them.
Görev düştü. Yok kanka imkansız. Daha 10 dakika var. Daha ikinci göreve 20 dakika.
Be advised, resurgence is no longer active.
O. Win oynayın.
This is for keeps.
Win oynayın sonra salalım.
Ya Waspi kullanıyor amına.
Occupation scan. You got reinforcements inbound. The enemy's surveilling the AO. Stay low or use the water for concealment.
Yapamazsak çekme. Yine oynayalım.
Tamam bro.
Enemy recon is scanning the area. Stay low. Enemy surveillance spotted you. Expect contact. Enemies detected. Locations marked.
O arkam atıyor.
Gas is inbound.
Lan gelmiş burada.
Bura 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 one shot.
Left the AO.
Yanımda yanımda yanımda. Kim var benim yanımda? Oğlum.
Parası var, parası var.
Gel Oğuz. Parayı ver Oğuz.
Ne oluyor lan? Kanka dövüşteyim. Soldaki odada.
Görevi at bura, yapamıyoruz, yapamıyoruz. Görevi at, yerimiz belli olmasın.
Beni oynayın. Manaya basma.
Biz gelemiyoruz, bizi çekeceksiniz shop'tan.
Tamam Oğuz sen çek. Bir de Rodat çek kanka. Oğuz 28
Tamam.
Armor attım.
kan var. Oğuz markete gitmen lazım.
Kanka orada mı?
Tam markete dış.
Pardon. Arkam kesiyor beni.
Sen git, sen git, sen git, sen git.
Gaz maskesi de al.
Maske al ondan sonra çek bizi. Rodat da çek.
Loadout'ta çek bro.
Attım kanka size doğru. Neyi bastım?
The enemy is no longer tracking you. You lost them. You got a loadout drop inbound.
Armor attım buraya.
We got an armor box here.
Atsan şunu.
Gas is closing in.
Munition var, açacağım ben. Gel buraya.
Çatı dolu ha.
Get to the safe zone.
Üstümüze alalım. Al nereye saklanmış?
Evet. Aşağı in.
10 remain. You're almost done here.
Adam
Altta adam var. Greg.
Aga.
Aşağısı aşağısı önümüzde önümüzde P attılar.
Ben öldüm. Ulan anasını satayım.
Tam burada çimendeydi.
Bomb disarmed.
Ulan
Ne oluyor lan?
havada vurdu beni.
airstrike mi düşürdü? Ben safe'teyim, gelebilir.
Son 3 kişi, son 3 kişi.
Player'ınız var mı?
Yok.
Gas is moving.
Sessiz. Üstte adam.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Üstümüzdeydi çavuş.
Ananı sikeyim seni. <clears throat>
Oh, some bitches picked the wrong fight.
Elinize sağlık.
Way to get it done.
Ah fuck this game ya.
Kanka bu perk fazla para veriyor mu gerçekten? Ben anlamadım.
Veriyor. Veriyor da biz görevde mi? Ya kanka bu yeni şeyi sistemi öğrenmemiz lazım.